Arkadaşlar herkese hayırlı günler. E, bugünkü videomuzda arkadaşlar e, kaçak akım e, rölesinin nasıl değiştirileceğini göstereceğim size arkadaşlar. Birini çıkartıp diğerini takacağız. E, bunu takarken nelere dik- dikkat etmemiz lazım? Nasıl değiştiririz? Hemen arkadaşlar onu kısaca size anlatacağım. Onu anlattıktan sonra da arkadaşlar yine yani gene defaatle hep söylüyoruz ama yine de videoyu çekmişken bu kutumuz hakkında da gene ufak tefek bilgiler vereceğim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şimdi kutumuz böyle arkadaşlar örnek olarak bir kutu, bizim eğitim kutumuz yine. Ee, şöyle arkadaşlar bu trifaze üzerinden anlatacağız. Trifaze bir kaçak akım rölemiz var. Diğer tabirle kaçak akım sigortamız var. Ee, sigortamız arkadaşlar şöyle monofazede olduğu zaman biliyorsunuz her zaman gösteriyoruz. Gene böyle monofazemiz bu. Ee, trifazemiz de bu. Monofazemiz bir giriş e, ceyran, bir giriş nötr, bir çıkış faz, bir çıkış nötr. Yani faz nötr giriyor üstten, faz nötr çıkıyor alttan şeklinde bu monofazemiz. Yani değiştirilmesi aynı. Bu biraz daha değiştirilmesi kolay iki kablo olduğu için. Ee, şöyle şimdi trifaze veya monofaze fark etmiyor. Bu da bunun yarısı kadar biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi sigortamızı değiştirmeden evvela, e, kaçak akımımızı değiştirmeden evvela e, apartmanınızın alt bodrum katında veya giriş e, katınızda biliyorsunuz büyük bir e, pano dolabımız var. Sayaç panosu. E, bu panonun arkadaşlar içerisinde kendinize ait üç tane sigortanız var. Eğer trifaze ceyranınız varsa üç tane sigortanız var. Monofazeniz varsa, monofaze kaçak akımınız varsa iki tane, bir tane sigortanız var arkadaşlar. Monofazede tek sigortanız var panonun içerisinde sayacınız yanında. Trifazede üç tane sigortanız var arkadaşlar. İlk var yapacağınız iş emniyetli bir şekilde panonuzun yanına giderek arkadaşlar e, gerekse kontrol kalemiyle panonuzu e, sacını arkadaşlar gene kontrol edin. Efendim söyleyeyim. Herhangi bir e, kaçak şu bu olmasın. Her zaman söylüyoruz. Yine kontrol kalemiyle şaseye, sayaç dolabınızın şasesine bakın. E, ceyran var mı demir kısmına tutacağınız veyahut da yere. Ondan sonra arkadaşlar emniyetli bir şekilde oradaki üç tane sigortanızı kapatın. Sonra e, bunlar en yapmanız gereken püf noktalar arkadaşlar. Muhakkak yapılması gereken şeyler. Daha sonra kutunuza, sayaç kutunuza gelip, şey, sigorta kutunuza gelip arkadaşlar, kendi evinizin içindeki sigorta kutusuna kontrol kalemiyle arkadaşlar bakın zaten şeyler bellidir. E, fazlarımız zaten bellidir. üç tane fazımız var.
Şöyle bir, iki, üç yukarıdan giren bir tane de nötrümüz var. Zaten nötr olan kısımda nötr genellikle zaten mavidir <clears throat> ve N diye yazar arkadaşlar. E, fazlarınızı şöyle yani hepsini gene bir kontrol edersiniz artık. Şöyle ben size öyle söyleyeyim. Şöyle bakın tek tek kontrol kalemiyle arkadaşlar kutunuzun girişine iyice bakarsınız. Yani giriş muhakkak yukarıdandır. Aşağılar zaten çıkış olduğu için. Yani sigortanızı kapattığınızda e, sayaç panosundan kapattığınıza emin olursunuz. Tamam mı? Bu birinci yapacağınız olmazsa olmaz. Oradan kapatıp buradan muhakkak muhakkak sağlam bir kontrol kalemiyle kontrol ediyorsunuz. Akım mı? Akım kesildi mi? Kesilmedi mi? Akım oradan kestikten sonra arkadaşlar hemen kontrol kalemiyle sağlam ama olacak. Ucu sağlam. Veyahut da böyle izoleli bir gene tornavidayla hemen işe başlarsınız. Şöyle. Şimdi işin püf noktaları arkadaşlar şu. İlk evvela şöyle giriş kablolarınız arkadaşlar. Şöyle sökersiniz. Bir. Bu birinci fazım. Ayırırsınız. İkinci fazım. Ayırırsınız. Bu fazlar hakkında da size şimdi bilgi vereceğim. Şurada arkadaşlar şöyle. Üçüncü fazım. Bunu da ayırırsınız. Tamam. Üç kabloyu yine birbirine yine değmeyecek şekilde. Hani usule binaen öyle çalışıyor. Yine birbirine değdirmeden böyle bu şekilde ayırırsınız. Cereyanı kestik ama yine de öyle alışmışız. Yani birbirine değmeden böyle. Bir de eliniz arkadaşlar bir pense veyahut da karga burun yardımıyla daha sağlam oluyor bu şey. Şöyle en son arkadaşlar bakın şuradan e, nötrünüzü arkadaşlar nötrü çıkarırsınız. Tamam mı? Dördüncü kablom nötr çıktı. Sonra alt çıkışlarınızı kaçak akımın alt çıkışlarını arkadaşlar yine böyle sökersiniz. Buradan biliyorsunuz sigortalara dağılımlarımız var. Şöyle en sonda gene nötrüm, nötr çıkışım, kaçak akımdaki nötr çıkışım. Klemensini böyle bu tarafa ayarladım. Bu klemens bu tarafta da olabilir, solda da olabilir. Diğer sağ tarafta da olabilir. Yani bunu tesisatı nasıl yapmışlarsa o tarafa koymuşlardır. Onları da söyleyeceğim şimdi. Ve daha sonra bakın şurada diğer şu monofaze sigortalar gibi şöyle bir tane e, aparat var. Bakın şuradaki e, aparatı böyle çekerek kimisinde iki tane de olabilir. Sağında ve solunda da olabilir. Bazısında yukarıda olabilir ama muhakkak bu vardır. Kızağın sökme aparatı. Bakın çektiğiniz zaman şöyle sigortamızı çıkardık. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle sigortamızın altı kızağı. Sigortamızı çıkardık. Daha sonra yeni aldığımız sigorta arkadaşlar. Aynı şekilde onun da e, altında kızağı vardır. Böyle ilk önce bu tarafını geçirirsiniz. Kızak bu taraftaysa. İlk önce böyle geçsin. Sonra kızak otursun diye. Kızak üstte ise ilk önce altı sonra üstü geçirirsiniz. Şöyle arkadaşlar bunu öyle yerine Güzelce oturtturursunuz. Diğer sigortalarınızı birleştirirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ve daha sonra şimdi yapacağımız iş şu. Ee, hemen arkadaşlar gene nötrümden başlayayım. En son nötrü sökmüştüm. Nötrü sigortanızın, şimdi buna çok dikkat edelim bakın. Şimdi yeni sigortayı takarken e, bunlar çok dikkat edilmesi gereken hususlar. Aldık bir tanesini değiştirdik. Bu değiştirdiğimizde zaten N harfimizi görüyoruz. Zaten biz e, bizden önce kutuya bu takılmıştı ve kullanılmıştı ve N harfi olmasa bile nötrün buradan girdiğini biliyordunuz, tamam mı? Sağ taraftaydı yani nötr. Çıkışı da aşağıdandı. Şimdi yeni aldığınız sigortayı aynı bunun gibi zannetmeyin. Yani neden? Şimdi bazen arkadaşlar tamam yüzde doksanı aynı oluyor. Hep nötrler sağda, nötrler sağda. Bu şekilde böyle ezber gidiyor. Fakat takarken yeni aldığınız sigortanın nötr girişi ve çıkışı e, solda olabilir. Yani nötrler genelde sağ baştadır veyahut da sol baştadır. Bu tarafta da olabilir. Eğer bunu yanlış bağlarsanız e, o zaman arkadaşlar hiç iyi olmaz. Kaçak akım e, zarar da görebilir. Doğru düzgün de çalışmaz. Açtığınız zaman zaten e, yani kendi çalışma prensibine uygun olmayan hadiseler meydana gelir e, diyelim. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Birinci dikkat etmemiz gereken husus bu. E, ilk dikkat etmemiz gereken husus sigortaları kapatmak. Buradaki akımı kesmek. İkincisi arkadaşlar buradaki nötrün yerini iyi tespit etmek. Yani illa bu N harfini görelim. Burada N harfini görelim veya içinden çıkan e, N harfi yoksa bile e, zaten yazar bir, üç, beş. Bakın bir, üç, beş rakamlar vardır üzerinde. bir, üç, beş giriş, iki, dört, altı çıkış. N'lerde nötrdür. Ha diyelim ki hiçbiri muhakkak vardır da hiçbiri yoksa da içer, içerilerinde bunların kutularından yeni aldığınız sene kağıtlar çıkar. Kağıtta bile bunun şeması falan vardır. Bazılarının yanlarında şemaları olur. Efendime söyleyeyim bakın üstünde zaten şurada üstünde de arkadaşlar e, kağıda bile gerek yok. Bakın şurada hepsi yazıyor. bir, üç, beş burada ceyranların nasıl gireceği, nasıl çıkacağı e, yani üzerlerinde zaten var. Bakın şurada N harfi en sağda N giriş, N çıkış, yani nötr giriş çıkış. Sigortanızın üstüne bakarsanız şuradaki şemadan da nötrün nerede olduğunu, ne tarafta olduğunu zaten görürsünüz. Buna çok dikkat edelim. Bu ikinci husus. Üçüncü husus da arkadaşlar bu da çok önemli. Sigortamızı taktık. E, fazları işte söktük. İşte başta hangi renk vardıysa diyelim ki işte e, ana renklerimiz, onları da anlatacağım, söyleyeceğim. Ana renklerimiz mesela işte gri, e, siyah, kahverengi vardı. Biz bunları söktük. İşte diğer yeni sigortamızı takarken e, bunlar arkadaşlar renkleri birini birinden yer değiştirmek durumunda kaldık.
Bilerek veya bilmeyerek yer değiştirdik onları. Eğer evinizde arkadaşlar trifaze çalışan işte salon tipi klimadır. E, trifaze bazen şofbenler oluyor. Daha evvel çok anlattık. Budur yani trifaze ile çalışan bir cihaz var ise o cihazınız e, bu kabloları yer değiştirdiğin zaman düzgün çalışmaz. Hata verir. E, cihazınız zarar görebilir. Veyahut o cihazın e, bunların yanında o cihazın veya cihazın yanında e, o cihaza ait kendi bir sigortası muhakkak olması lazım. O sigorta atabilir gibi gibi. Muhakkak eğer trifaze bir cihazınız varsa, yoksa hiç önemli değil. Fazların yer değiştirmesinde bu, bu baştakinin yani beşin bire takılmasında, birin beşe takılmasında, üçün bire takılmasında, yani bunların o zaman bir hadisesi yok. Bunları karışık da bağlayabilirsiniz. Yani sıraya dikkat etmenize, riayet etmenize gerek yok ama trifaze bir cihaz varsa evin içerisinde muhakkak bu giriş nasılsa çıkışında aynı olması lazım. Ve bu sırayı, söktüğünüz sırayı, buradaki söktüğünüz sırayı kesinlikle değiştirmeyin diyoruz. Ona dikkat ediyorsunuz. Ee, efendime söyleyeyim. Üçüncü, e, bundan sonra diğer bir hususta arkadaşlar. Gene bakın kablolarımı bağlarken göstereyim. Şimdi nötrümü sıkıştırdım. Şöyle nötrü iyice sıkıştırırsınız. Yani bunları çok iyi sıkmak da önemli. Onun için bu başka şeyle, tornavidayla diyoruz arkadaşlar. Ucu sağlam güzel bir tornavidayla çok güzel sıkıştırmak önemli arkadaşlar. Tamam mı? E, onun için buna dikkat ediyorsunuz. Çok güzel sıkışacak kablolarımız. Şimdi kabloları takarken de arkadaşlar biliyorsunuz bu kabloların uçlarını ben genelde bunlar hep kablolar altılık gelirler. Kalın kablo olurlar. Tek sokabilirsiniz bunun içerisine. Ee, tek tek böyle girebilirsiniz ama yapabilirseniz eğer altılı kabloyu bükmek falan biraz zordur. Ee, şöyle biz şu anda burada ince, biraz daha ince bir kabloyla çalışıyoruz. Altılı kabloyla değil. Şöyle bakın bükersiniz kablonuzun ucunu, altılık dahi olsa yapabiliyor iseniz, yapamıyorsanız hiçbir sorun yok. Yani hiçbir sorun yok. Hiç takılmayın. Şöyle yapabiliyorsanız yani biraz daha iyi olur. Şöyle yaparsınız kablonuzun ucunu ve öyle arkadaşlar girersiniz. Bakın şöyle üstten. Bakın şöyle. Tamam, şuradan giriyorsunuz. Ve gene söylüyorum. Gene sıkıştırıyoruz. Fakat bunlar işini yaparken arkadaşlar sıkıştırırken e, gene çok dikkat etmeniz gereken bir husus. Kaçak akım sigortasında ve dahi diğer sigortalarda da. Buradan girerken arkadaşlar dediğimiz gibi bu klemensleri tamamen sonuna kadar böyle sonuna kadar açmadan, gevşetmeden arkadaşlar hemen bu kabloyu buraya bazen sokuyoruz. Kablo e, yine gösterdik. Bakın şuraya değil de şu ikisinin şuraya araya giriyor. Altılık da kablo olduğu için burada o kablo Biraz sert olduğu için burada tutuyor. Biz de onu bunu sıkıştırıyoruz. Halbuki kabloyu sıktığımızı zannediyoruz ama sadece boş klemensi iyice sıkıyoruz. Kablo da bu arada kalıyor arkadaşlar. Kutunun da burasına böyle e, kutunun şurasına değdiği için, e, temas ettiği için arkadaşlar şuraya kablo oraya bastırıyor kendini. Bunu biz sıktık zannediyoruz. Kesinlikle buna bakın çok dikkat ediyoruz. Sigortanızın e, girişleri yanar. E, efendime söyleyeyim başka türlü hadiseler de olabilir. Yani kablo yanar. E, cihazlar çekiş yaptıkça cihazlara da yazık olur. Onun için bakın iyice şu klemensleri sonuna kadar iyice gevşetin arkadaşlar. Sonuna kadar ve sonra bir karga burun ve pense yardımıyla şöyle üstten bakın şöyle o yuvaya bakın şöyle oturduğuna bakın yuvaya içerisine oturduğuna emin oldum. Bir elinizden şöyle tutarsınız. Kutunuz bizimki gibi bu eğitim kutusu, o kutu orada sabit zaten duvarda. Şöyle iyice bir elinizden bunu aşağı çekip bundan da sıkıştırırsınız. Çok güzel sıkıştıktan, sıkıştığından emin olduktan sonra tamam mı arkadaşlar? Şöyle son yapacağınız harekette şu olacak. Yukarı doğru kablonuzu çekeceksiniz. Tamam mı? Eğer gene boşluğa oturmuşsa o klemensten şeyin arasına girdiyse, klemensle sıkışan yerin arasına girdiyse çektiğiniz zaman buradan çıkar. Hiç olmazsa e, olayı kurtarmış olursunuz. Tekrardan gevşetip kablonuzu sokarsınız. Şu kontrolü şöyle yapın arkadaşlar, tamam mı? Şöyle ve nötr dahi çok önemli zaten nötr olayı. Biliyorsunuz e, nötrde bir kopma, nötrde iyi bir temas etmeme hadisesi olursa bütün cihazlarınız bundan e, zarar görür. Ona göre nötre özellikle çok dikkat edin diyorum. E, defaatle söylüyorum arkadaşlar, nötr çok dikkat. Çünkü nötr olmadığı zaman trifaze tesisatlarda nötr kopması e, çok kötü. Bütün cihazlar arkadaşlar mahvolur, bozulur e, diyoruz. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani e, çıkış nötrünüzü bağlarken çok dikkat edin. E, ve şöyle klemensleriniz varsa arkadaşlar, ki vardır zaten. E, bu kabloyu oynatıyorsunuz bağlarken haliyle bu kablo oynamış oluyor. E, şu çıkışı bağlarken buradaki nötrünüz veya nötr diğer tarafta da olabilir. Onu takip edin. E, muhakkak bunu bağladıktan sonra, sıkıştırdıktan sonra çekme testini yapın. Ondan sonra aşağı doğru çekin kablonuzu ve böyle klemens varsa klemens'e şöyle bir göz atın sadece. Yani sağına soluna çok dokunun, şey yapın demiyorum. Gevşetmeyin, Allah muhafaza. Gevşetmek çok dediğim gibi kötü sonuçlar doğurur. İyice buna nötrünüzü şöyle bir bakın. Ee, şöyle bir arkadaşlar hafif bir sıkıştırma eğiliminde bulunun. Niye? Bakın bu benim yani şurada hazır yaptığım bile arkadaşlar E, bunlar çok zamanla gevşerler, tamam mı? Gevşeme yapın. Şöyle hafif bir sıkıştırmaya, çok değil, hafif bir şey yapın. Sıkışıyorsa, vida gidiyorsa güzelce sıkıştırın. Çünkü gevşemiş demektir. Çok dikkat edin. Ha, kablolar e, orada birleştirilip efendime söyleyeyim birbirlerine e, bağlanıp klemens takıldıysa e, o klemensin bağ, bağlanan yeri açmayın. E, kabloların birbirine bağlarını açmayın sakın. Sadece klemens varsa üzerine klemensin vidalarını arkadaşlar yukarıdan sıkıştırmaya çalışın. O da güzel olur yani. Diyorum ve gene arkadaşlar şimdi şeye geçelim gene. Fazla e, vakit almayalım. Şöyle nötrünüz arkadaşlar, yine nötrden yukarıdan nötrden başlamıştık. Çıkışı da nötrden gene bitirelim. Şöyle nötrümü kaçak akım rölemin arkadaşlar e, çıkışına, bu da çıkışım, iyice gevşetiyorum. İyice gevşetiyorum. Bakın. Tamam, yerine girdiğine emin oldum. İyice gevşetmeden arkadaşlar bakın demin yine dediğim gibi araya, araya girdi. Sıkıştırdığımızı zannediyoruz. Hemen böyle alelacele ama olmamış. Yine bakın nötrümü yerine taktım. Karga burunda kullanırsanız daha iyi olur. E, kutularda karga burun çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Karga burun kullanmak e, çok daha e, rahat oluyor diyelim. Çünkü pense e, bazen dar yerlere arkadaşlar girmeyebiliyor diyoruz. Bakın taktık ve testimi şöyle çektim arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan bir dağılım kablomuz var. Sigortalara dağılan kablomu güzelce bakın. Bakın gene iyi gevşetmeden görüyor musunuz? Acele ediyoruz. İyice gevşetelim arkadaşlar. Şöyle iyice gevşetelim. Tamam. Klemensimiz iyice aşağı doğru ayağını açsın yani. Ondan sonra bakın sonra kablomuzu girelim. Girerken de şöyle kabloyu yukarıya doğru çekerseniz tam emniyet olmuş olur. İyice oraya oturduğundan elinizde de bastırırsınız ya da penseyle karga burnundan bastırırsınız içeriye doğru. Bakın zaten şimdi sıkıştı. Anladım. Evet. Bakın gayet de güzel. Evet. Şimdi diğer çıkışım üç faz. üç tane çıkışımız var. Dördüncümüz de nötrdü. İyice gevşettim. Kablomu şöyle az yukarıya doğru soktum. Efendime söyleyeyim. Şimdi kablo renkleri dedik arkadaşlar. Gene bir kontrol. Evet. Şimdi kablo renklerine e, biz burada bağlarken arkadaşlar, ustalar bağlarken yani elimizdeki olan kablolarla e, bağlantı yapıyoruz. Şöyle sonunda bağlayayım. Ondan sonra anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle evet bakın aşağı doğru çektim. Bu da tamamdır. Şimdi sigortam arkadaşlar tamamdır. Ve bağladığınız zaman yine bir püf noktası. Gene bunu da Tekrar tekrar söylüyoruz. Bağladık. Bağladıktan sonra burada biliyorsunuz dağılımları görüyorsunuz. Bunların hepsinin gittiği bir sigorta var. Şimdi biz bunları bağlarken şuradan bakın en yakın şurası kesinlikle kesin oynadı zaten. Hemen ne yapıyoruz bakın. Onu iyice onun yanındaki sigorta hangisiyse onu biz sıkıştıralım şöyle. Diğer yanını sıkıştıralım. Bakın şöyle bir yarım tur, çeyrek tur bir de atabilir. Buna çok dikkat edin. Bakın bu siyah buraya gidiyor. Hemen bunu takip edin. Bakın onu bakın sıkışıyor. Sıkıştıralım. Tamam mı? Yanındakini sıkıyor. Hiç çekinmeyelim, üşenmeyelim arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bakın en baştaki fazım böyle geliyor kahverengiden şuraya. Bunları yani burayı yaparken bu kablolar muhakkak oynayacaktır ve kalın olduğu için de genelde altılık kablodur veya bir şeyle dörtlük de olabilir. Yani bu dağılımlar dörtlük olabilir. Gelenler genelde hep altılıktır. Altılık olması lazım. Efendime söyleyeyim. Ee, bu dağılımlar dediğim gibi bunlar kalın olduğu için arkadaşlar biz burada şimdi eğitim kutusu ince kullanabiliyoruz. Bakın şu altılık, kırmızım altılık. Diğerleri altılık değil ama bakın ne kadar kalın, yani çalışması da bu kablodan zordur. Burayı gevşettiğiniz zaman bunları değiştirirken şuralar muhakkak oynar. Bu da öyle arkadaşlar. Şurayı siz yapayım derken bu buradan oynama yapar. Sonra aa, değiştirdim işte kaçak akım e, rölesi sigortası değişti. Olay tamamdır ama buradan ark yapmaya başlar. Onun için bir şurayı elden geçirelim e, diyoruz arkadaşlar. Ve şimdi geçelim. E, yani bu şeyimiz şimdi tamamdır. E, kaçak akımımızın e, rölenizin, rölemizin değişimi tamamdır arkadaşlar. Püf noktaları bunlar. Onları anlattık. Bundan sonra başka şeyler anlatacağım. Yani onun için çok derin vaktinizi kaçak akım esas bunun üzerine nasıl değişir dedik ama şimdi renkleri e, merak edenler var. Onlara renkleri de söyleyeceğim şimdi. Ve sonra arkadaşlar panonuzun yanındaki kapattığınız üç sigortanızı veyahut da dediğim gibi eğer monofaza değiştirdiyseniz faz giriş, nötr giriş, faz çıkış, nötr çıkış şeklinde gidip oradaki tek sigortanızı açarsınız. Buraya faz gelir. Efendim söyleyeyim buraya nötr zaten, nötr hazır zaten vardır. Takarsınız kablolarınızı, alttan da çıkışınızı yaparsınız. Yine buradan atladığı fazın atlama yaptığı kablolara dikkat edersiniz. Nötrün gittiği klemense şöyle bir göz atarsınız. Ee, olay biter. Panodan sigortanızı açarsınız. Sonra arkadaşlar gelip gene burayı ihtiyaten bir kontrol edersiniz şöyle. Ee, kontrol kalemine şöyle bakarsınız arkadaşlar. Ceyranlarım gelmiş mi? üç fazım da var mı? Hazır. Ondan sonra sigortanızı açarsınız. Diğer sigortalarınız arkadaşlar kapalıysa, kapalı çalıştıysanız genelde bunları orayı değiştirirken bunları da böyle elimize alışmış ihtiyaten kapatıyoruz.
Hani ceyran verdiğimiz zaman birdenbire şey olmasın, tek tek açalım diyor. Ondan sonra arkadaşlar birer birer sigortalarınızı, bu sigortanızı açarsınız ve e, son gene bir e, nokta. Bunları açtıktan sonra da hepsini verdiniz. Ceyranınız geldi. Şöyle arkadaşlar alttan bir kontrol yaparsınız. Tamam mı? Ceyran var mı? Hepsinde ve çıkışlarınızı arkadaşlar. Hani kutunun kapağını kapatmadan bir kontrol yapmış olursunuz. Çıkışlarımda da ceyran var mı? Hepsini kontrol ettikten sonra zaten işiniz tamamdır. Şimdi arkadaşlar kablo renklerine e, şey yapıyorlar, e, takılıyorlar arkadaşlar. Ben diyorum ki yani ustalarımız zaten hep söylüyorlar. Yani kablo renklerine takılmıyor ama tabii ki kabloları biz bu yaparken e, asıl renklerini kullanmak, efendime söyleyeyim, hani oradaki prosedüre uymak, öyle göstermek tabii ki iyi ama biz burada kablo şeyi anlatmadığımız için şimdi ben burada biz burada ne anlatıyoruz? İşte sigortanın değişmesini veya kutunun dağılımını. E, tabii gönül ister hep aynı o güzel şey, normal renkleri kullanalım. Mesela nedir arkadaşlar? R S T fazının mesela işte soldan sağa doğru e, bağlanıyor. Onları da söyleyelim. E, işte T, R S T, tamam mı? Böyle dizilmesi lazım. Öyle de çıkması lazım. E, gri, siyah, kahverengi ve mavi nötr olmak şeklinde çıkması lazım. Ha bizim de burada böyle onu yapmamız isteniyor. Ama arkadaşlar bu e, mesela arızalara gidiyoruz. Yani birçok yere gidiyoruz. Yani çoğunda biz de bulamıyoruz bu renkleri. Tamam mı? Yani böyle bu renkleri aynı şekilde böyle bağlayan eden işte girişini çıkışını, yani buralarda arkadaşlar mavi kablo, sarı yeşil kablo bile kullananlar var buralarda. Biz bunları kendi ustalığımızla görüyoruz, anlıyoruz. İşte ne nereye gider, nasıl yapar. Onun için siz de yani ne nereye gider, e, nereye dağılır, dağılım nasıl olur, giriş işte nereden, çıkış nereden, ona dikkat ederseniz kablo renklerine zaten baktığınız zaman kablo renklerinde kendiniz e, ustalığınızdan ayırmış olursunuz zaten. Ha burada yani adam ne renk kullanmış olursa olsun, ustamız ne renk kullanmış olursa olsun e, hemen anlarsınız zaten. Ha bu kutunun dağılımı böyleydi. İşte ha, görmüştüm, böyle gösterilmişti. Yani renkler tamam, dediğim gibi bir şey demiyorum. Tabii ki renklere uygun, hatta kablo kesitlerine uygun burada bunları göstermemiz lazım. İşte altılıksa altılıkla bağlama. Ama arkadaşlar uzun sürüyor. E, vakit almak istemiyoruz. E, ve kutuda çalışması zor olduğu için uzun sürüyor dediğim gibi arkadaşlar. Birini bazı öbür taraf çıkıyor falan gibi. Yani gerçek bir yerde böyle bir döşeme yaparken tabii ki altılık girdiyse kablomuz altılık devam edilmesi lazım. Ee, buradan çıkış altılık yaptık, işte buraya geldik. Buradan sonrasını dörtlük asla yapılmayacak. Yani kablo hangi kesitse o kesitten devam edilmesi lazım. Çünkü kablonun biri kalın biri ince olursa klemens kalın olan kabloyu tutar. İnce olan kablo altta kalacağı için kesinlikle çıkma yapar. Yani hep kablo kesitleri neyle geldiysek, altılıkla geldiysek altılıkla, dörtlükle geldiysek dörtlükle. Dörtlükle gelip de iki buçuklukla falan kesinlikle falan böyle bir şeyler yapmıyoruz.
Zaten iki buçukta dağılım yapmayalım. Yani renkleri de söyledik. Renkler de bunlar. E, dünya standartları işte arkadaşlar görüyorsunuz mavi, e, nötr, e, sarı yeşilimiz zaten kutumuzun arkadaşlar şöyle göstereyim kutunun diğer tarafında. Toprağımız, e, bina toprağımız dairemize gelen şöyle gene böyle klemensle. Efendime söyleyeyim girişleri de zaten söyledik. R S T fazımızı. E, ha bu monofaze ise monofazenin rengi herhangi bir olabilir. Kahverengi olabilir, siyah olabilir, gri olabilir. Hattı zatında kırmızı da olabilir. E, kırmızı da monofaze e, tesisatta, priz tesisatlarında faz olarak kullanılıyor e, diyoruz arkadaşlar. E, şimdilik e, arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. E, kabloları da söyledik, kesitleri söyledik, renkleri söyledik. E, evet, e, tabii söyleyenler de haklı, bir şey demiyoruz ama dediğim gibi bizim de mazeretimizi bu şekilde söylüyorum. Kabloların renklerini siz kendiniz, ben şimdi söyledim, renkleri işte ezberleyin. Efendime söyleyeyim renklerin öyle olması lazım. Dağılımında aynı o renklere göre olması lazım e, diyoruz. Ama giriş mesela şey de olabilir. E, gri, siyah, kahverengiyle girer de efendime söyleyeyim siz buradan e, kahverengi, e, siyah, gri kablo bulamazsınız da efendime söyleyeyim kırmızı kablo yapabilirsiniz. E, böyle kahverengi, siyah, kırmızı da olabilir. Yani bu şekilde de e, dağıtabilirsiniz diyorum. E, yani bu dört ana renkten bulup çıkışları ondan da dağıtabilirsiniz. Yani mühim olan kablonun kesitidir arkadaşlar, tamam mı? Kablonun kesitidir. Yani kendi kutunuzu zaten yapıyorsanız dediğim gibi kabloların nereye gittiğini öğrenin. Kabloların renklerine çok fazla e, yani takılmayın desek iyi olur diyorum arkadaşlar. Herkese arkadaşlar e, teşekkür ediyorum. E, lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, videomu arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hayırlı günler diliyorum.